Yine.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu ses kaydını Instagram'da yayınlayalım mı? Önce.
İstediğiniz yerde yayınlayabilirsiniz.
Tam Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmede.
Ben her şeye izin veriyorum ya. Yani ses kayıtlarını bundan sonra vereceğim ben size ses kayıtlarını.
Mustafa'nın yayından sonra, bir dakika. Mustafa'nın yayından sonra oğluyla yaptığı telefon görüşmesinin bir nolu kaydı ekranlara gelecek. Mustafa'nın izniyle, yazılı izniyle.
Şimdi göreceksin sen.
Tahsin'in de şu anda filtresiz giriyoruz. Olduğu gibi giriyoruz. Ben de hiç yorum yapmayacağım. Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmede. Siz şimdi bir izleyin önce. Sence oğlu ne demiştir Fatma?
Aynısını söylemiştir Didem Hanım.
Kim suçlamıştır?
Yani
Yine aynısını söylemiştir.
Yine mi aynısı söylemiştir? Tamam.
Mustafa ne yapmıştır?
Yani öğretmeye çalışmıştır. Ben biliyorum Didem Hanım.
Benim konuşmalarım da çıkacak orada.
Ben biliyorum yani köpeğimin yani hayvanı
Onun da konuşması da çıkacak. Köpeğini bilmiyorum.
ben biliyorum. 25 senedir ben onun yanında zaman geçirdim.
Instagram'da şu anda değil mi arkadaşlar ses kaydı? Bir nolu ses kaydı. Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmede şu anda. Babasıyla Tahsin'in dünkü yayından sonra yaptığı telefon görüşmesi. Sansürsüz, filtresiz, daha butonsuz daha doğrusu olduğu gibi ham haliyle yayınlıyoruz. Siz bir bakın orada. Yani benim bir fikrim vardı, şimdi söylemek istemiyorum ama Tahsin önce şunu söylüyor. Babam hastaneye götürdü diyor. Çocuklar uyuyor muydu o zaman?
Uyuyorlar dedim ama ben devamlı söylüyorum. Uyuyorlar. Hepimiz yani ben de çocuk beklerken uyumuş kalmışım. Yani hepimiz uyuyorduk.
Yani normal mi ya? Ertesi gün Isparta'ya.
Normal değil ama ben yorulmuştum dedim ama zaten yorgunudum. Yani ben beklerken uyumuş kalmışım.
Şükür de yardım et.
Yani bilerek uyuma değil. Beklerken uyumuş kalmışım. Yorgunluktan. Yani bilerek yani uyumam. Zaten o saatten sonra da uyumadım zaten. O yani pişmanlığımla hiç uyumadım. Yani uykumu bile kaybettim.
Sabaha kadar ayakta mıydın?
Çok ayakta kaldım. <clears throat>
İlk aklına ne geldi?
Yani evden çıkarttırdım ben pişman oldum. Yani bir de neden bunu yolda bıraktı diye çok şey ettim. Niye eve getirmedi, niye teslim etmeden geri gitti diye.
Ben kızı götüreceğim, kaybedeceğim, getirmeyeceğim.
Çok yani gel gelme çok şey yaptım.
Sen evde susacaksın, yatacaksın öyle mi? He?
Ama boşa yapmışım, gel gelme boşa yapmışım dedim hanım. Yani dibimdeki insanmışmış kaybeden.
Sen daha önce çocuğu hastaneye götürdüğünde, Şükür hastaneye gittiğinde onunla beraber gitmiyor muydun?
Hiç gitmiyorum. Ben kendimi götürüyordum ama hastaneye hiç kaydımız yok yani. Bak hiç gitmedik. Çocuklarımı hiç hastaneye götürmedim. Sorabilirsiniz. Yani hiç hastaneye götürmedim çocuklarımı.
Babası mı götürüyordu
Hiç
Vallahi bak
hastaneye?
götürmüyordu.
çok hastaneye gitti.
Yani hiç hastalığı gelme gelme evde tedavi.
Bütün lopara bak Isparta şehir hastanesinde. Her tarafları çocuğu hastaneye götürdüğümüz zamanlar hepsi şey muayenesi için, zeka geriliği için her tarafa götürdük.
Hiç dedim ama hiç çocuğu doktora götürmüyordum. Grip olsa bile ben evde şey ediyorum.
Vallahi bak şöyle söyleyeyim. Senin oğlunla yaptığın telefon görüşmesine şu anda Instagram'da yayın özellikle yayınlamıyorum. Birazdan ekranda da yayınlayacağım. Herkes şu anda şoke olmuş bir vaziyette bu telefon görüşmesini sansürsüz dinliyor. Ben de yorumda bulunmayacağım ama ekrana bir getirelim bir nolu telefon kaydını. <clears throat> Buyurun.
Tahsin.
Ha.
Oğlum ben çocuğu ablanızı mı hastaneye götürdüm de sen böyle bir ifade verdin oğlum?
Götürmedin mi? Sen kim götürdü? Annem götürmedi. Sen götürdün.
Ne zaman ben götürdüm oğlum hastaneye? Sen o zaman uyuyordum dedin, bilmem ne dedin. Seni annen mi yönlendirdi oğlum böyle?
Yok, annemle hiç konuşmuyorum ki. Telefon açmıyor annem bile.
Annen bak gelmeden bir gün öncesi konuştum dedi bak.
Ne nerede konuşmuş? Ben arama açmadı ki benimkinde de.
Oğlum sen böyle niye böyle bir yalan konuştun? Sen böyle hastaneye götürdü işte koyunu biz gidiyorduk bilmem ne ediyordu. Niye oğlum böyle bir kelime konuştun sen?
Konuştuk, jandarmayla konuştuk. Jandarma aradı.
Jandarma değil, sen röportajda o bayanla konuştuğun zaman sen dedin ki orada işte babam hastaneye götürdü de getirmedi bilmem ne şöyle dedin. Oğlum ben ne zaman götürdüm hastaneye oğlum?
Sen götürdün mü? Annem götürmedi seni hastaneye. Kim götürdü ya?
Oğlum sen 10 yaşındaki bir çocuk böyle nasıl bir hatırlıyor oğlum? Sen nasıl böyle bir yalan konuştun oğlum? He? Seni annen mi dedi böyle böyle dedi?
Yok, annem demedi bile.
Oğlum sen nerede hatırlıyorsun sen böyle benim hastaneye götürdüğümü getirdiğimi, hasta Isparta'da çalışmadı. İşte biz şöyle ettik böyle ettik böyle kelimesini kullandın oğlum.
Vallahi aklımdakini söyledim ben. Ne aklımda varsa onu söyledim ben.
Oğlum aklındaki kalanı söyledin de bak ben hastaneye götürdüğüm zaman ben götürdüm de sen 10 yaşındaki bir çocuk böyle böyle kelimeleri kullanıyor oğlum. Seni kim yönlendirdi oğlum?
Kimse öyle demedi bu.
Nasıl böyle bir kelimeyi konuştun oğlum sen?
Ne varsa söyledim işte bana. Aklımda ne varsa söyledim hepsini.
Sen aklında kalanlar bunlar mı oğlum?
Evet.
He?
Evet.
He? Yazıklar olsun sana oğlum. Bana nasıl böyle bir iftira atıyorsunuz lan? Annen mi dedi böyle böyle dedi?
Yok, annem demedi. Annemle konuşmuyoruz ki.
Oğlum annen dedi lan orada yayında bir gelmeden bir gün öncesi konuştu diye.
Açmaya ben neyle konuşmuş benimle?
Oğlum bak böyle yalan konuşma oğlum bak. Gerçekleri konuş bak.
Ya açmıyor ben telefonları.
He?
Açmıyor ben telefonları. Ne yalan konuşuyorlar?
Oğlum anan dedi ki gelmeden bir gün öncesi konuştum bak dedi. Oğlum sen bu yalanı nereden konuştun oğlum? Kim dedi, kim dedirtti böyle böyle dedi? Benden çok mu korkuyordunuz oğlum? Ben ne zaman çalışmadım Isparta'da sen böyle böyle yalan konuştun orada. Annen mi aradı, şöyle deden mi aradı seni? Ahmet deden.
İşte aramadı ya. Dedem numara yok şurada. Ben de aklıma varsa söyledim. Söyledim. Ben de söyledim hepsini.
Neyse oğlum senin aklında kalan ne oğlum?
Ne kalmış bende?
He?
Ne kalmış aklımda gitmiyor.
Nereye gitmiş gerisi?
Gerisi yok işte. Bu aklımda olanlar bunlar.
Sen ufacık çocuğudun, 10 yaşındaki bir çocuk uyuyordun. Sen bir de dedin ki orada babam beni gence kaldırdı, bağırdı çağırdı dedin. Sen bu yalanı nereden söylüyorsun sen bu yalanı? Nereden kaldı oğlum aklında?
Bunlar kalmış aklımda. Hiç gitmiyor aklımda.
Bundan mı kalmış aklında seni? Benim hastaneye götürdüm öyle mi oğlum seni?
Evet.
Oğlum ben ne zaman götürdüm de sen böyle bir kelime kullandın?
Ama yardım vereyim. Boş la.
Ben gelmeden evi terk et çabuk bakan oradan.
Bak.
Sen sonunu izle, sonunu izle.
Ha, tehdidine bak tehdidine.
Sen ben tehdit ettim, etmedim demiyorum ben. Sen biraz sonra yayına bak.
Nereden hemen geçeceğimiş. Sen o eve gidebileceksin. Evet. Buradan elin kolunu sallayarak gideceksin sen o eve.
Ben giderim, sıkıntım yok.
Evet gidersin sen. Evet.
Sonra güldüreceğim ben böyle.
Ben gülmüyorum valla. Ben evladım şey diyorum, gülmüyorum. Sen sırıtıyorsun ancak.
Diyorsun ya bak orada ikiniz de gülüşüyorsunuz ya onu oradan seni dinlerken. İlk evvel şimdi beni suçluyor o.
İyi öyle, iyi şey yapıyorsun.
Şimdi beni suçluyor. Ben onun telefon numarasını çıkarttırdığım zaman böyle dinleyeceksin sen.
Böyle böyle mi? Şöyle şöyle mi? Vallahi devlet dinleyip dur benimle konuştuğumu.
Tabii tabii.
Senin çıkarmana gerek yok.
Tamam. Ben şimdi bir şey demiyorum.
Aynen demesen.
Sevgili izleyiciler, bu ses kaydının o bölümünü, ekranda yayınladığımız bölümün ham halini az önce yayınladım ya. Sizce babanın bir tehdidi var mı yok mu, ne düşünüyorsunuz bu ses kaydı ile ilgili? Ben çok fazla yorumda bulunmak istemiyorum.
Ben sesinden yine anlıyorum dedim ben.
Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme yazar mısınız? Şey diyorsun ama Mustafa oğluna küfrediyorsun.
Ne diyorum? Ne diyorum canım?
Küfrediyorsun.
Doğruyu konuşsun diyorum ama telefon bak, <clears throat> telefon numarasını çıkasıya kadar yine konuşmuyor.
Ben gelmeden hemen evi terk et çabuk diyorsun.
Dedim canım.
Bu tehdit.
Dedim doğruyu konuşsun diye. Doğruyu konuşsun diye. Bende sıkıntı yok.
Didem Hanım, ben bu lafların hangi birini, hadi benim dediklerimden bir tanesini anlasın, ikisini anlasın. Ben hangi birini üst üste böyle koyup da şey yaptırabilirim?
Çocuk aklımda kalanları söylüyorum diyor. Aklımda kalanlar.
Ya ben bin öğreteceğim, beni bin öğrensin. Ben aynı şeyimden çıkmam.
Aklımda kalan bunlar diyor.
Aynen.
Sonunu yayınla.
Yayınlayacağım.
Sonunu yayınla.
10 yaşındaki çocuk değil, 5 yaşındaki, 3 yaşındaki çocuk yine bilir.
Sen de 40 yaşına girmişsin, aklın eriyor ya.
Evet. Ben, tabii.
Değil misin? Çok safıdım diye.
İşine geldi miydi de çok şey açığın değil mi?
Çok safıdım diye diyen sen değil misin?
Aynen.
He?
İşine gelmedi miydi çok şeyin? Değil mi?
Tamam. Bu hesap kayıtları da çıkarttıracağım ben sana, kafanı yorma.
Çıksın. Vallahi ben onlardan falan korkmuyorum, merak etme sen.
Korkma sen.
Ben devlet arkamda, hiç merak etme. Hepsini dinleyip durur devlet.
Burada o gün iftira attığın gün, burada iftira attığın gün Didem Hanım buraya oturduğunda benim arkamda devlet yok, ben devlet istemem diye sen de miydin?
Sen de dinliyor, ben de dinliyor, herkes dinliyor, merak etme. Anca öyle yaparsın.
Ha? Şimdi devlet mi arkanda?
Ha, aynen var devlet.
Ha? Şimdi devlet mi arkanda?
Merak etme, devlet dinleyip durur. Anca milleti güldürsen.
He.
Anca komiklik yap.
Devlet yok, ben devlet istemem dedim anam. Diyordun ya burada. Şimdi nasıl devlet istiyorsun? Ha?
Sadece sinir etmeye çalışıyor Didem Hanım.
O zamanlar 10 sene öncesi jandarma devlet yok muydu arkanda?
Beni sinir etmeye çalışıyor, başka hiçbir şey değil. Ama sinirlenmeyeceğim.
Neden bunu yapıyor?
Beni sinirlendirmeye çalışıyor, başka bir şey değil. Yani beni şey ettirmeye çalışıyor.
Ben gerçekleri konuş. Ben gerçekleri konuşuyorum burada.
Yani benim şey etmemi, sinirlenmemi çalışıyor.
Dedim o gün burada iftira attığı gün.
Yani seni sinirlendirip konuşturmaya mı çalışıyor?
Hayır Didem Hanım. Beni sinirlendirmeye, öfkelendirmeye çalışıyor.
Ne yapmaya çalışıyor? Amacı ne peki, öfkelendirip ne yapacak?
Yani benim şey etmeye çalışıyor.
Üstüne bir şey diyorum ya. Üstüne oyun oynuyorum ya.
Evet.
Oynuyor musun?
Üstüne oynuyorum değil mi?
Oynuyor zaten. Oynuyor zaten. Sadece bana oynuyorsun. Başka kimseye oynayamazsın, merak etme.
Bu Türkiye görecek kim suçlu kim haklı.
Evet.
Sıkıntı yok.
İnşallah ya. O çocuğa ne olduğunu inşallah göreceğiz.
İnşallah. İnşallah. Beni sen ben çıksın. Beni sen ben çıksın.
Ben sen de ben çıksın. Sıkıntı yok.
Beni sen çıksın. Ben korkmuyorum.
Sıkıntı yok.
Ben çıksın. Keşke ben çıkın.
Ben senin gibi korkmadım. Ama sen cezaevine girmekten bilmemekten korktun.
Keşke ben çıkın.
O gün oğlan kardeşin duymayaydı senin konuşmanı.
İnşallah sen çıkma, keşke ben çıkın.
Oğlan kardeşin duymayaydı yine çıkmayacaktın.
İnşallah sen çıkma, keşke ben çıkın. Ben öldürmüş olayım.
Yine suçluydu.
Ama keşke Allah sen çıkma.
Suçluydun.
İnşallah ben çıkın.
Tamam ben çıkayım ya, sıkıntı değil.
Ben çıkın.
Demek ki o gün kardeşin duymayaydı yine devam edeceydin değil mi?
Evet.
Keşke sevgililerimi öldürsün ama sen çıkma da. Keşke benim sevgililer öldürsün.
Tamam.
Bir ata öldürmesin de keşke benim sevgililerimi öldürsün. Anladın mı?
Kimi öldürsün de? Seni.
Yani keşke benim sevgililerimi öldürsün. Bir ata, bir baba öldürmesin de benim sevgililerimi öldürsün benim evladım. Sen öldürme keşke.
Tamam.
Ne olur?
Onların hepsi çıkacak beze.
Katilin Mustafa olduğunu öğrenirsen ne yaparsın?
Didem Hanım, hayır. Eğer o evladına kıyıp da öldürdüyse yani hayır. Yani bir götürüp de bir evladına öldürdüyse, bir o vicdanlığını yaptıysa hayır. <clears throat> Keşke benim evladımı, benim sevgililerimi öldürsün, başkası öldürsün.
Sen benimle 25 sene bu kadar mı vicdansız adamım lan ben?
Keşke başkası öldürsün.
He?
Nerede ya kızın?
Bu kadar mı vicdansız adamım lan ben?
Nerede kızın? Niye aramadın ya?
Benimle muhatap olma, onu git onunla muhatap ol.
Niye
Az önce
Benimle muhatap
sakladın 10 senedir be?
bir dakika, bir
olma.
10 senedir niye
Benimle muhatap olma.
saniye, bir dakika, bir dakika. Bağıramıyorum.
Bak ağzımı ters konuşturma burada.
Sen bir dakika. Az önce bir dakika, bir dakika. Durun, bağıramıyorum zaten.
Keşke de bir başkası öldürsün yani. Evden başkası öldürsün yani. Babadan benden çıkmasın. Yani bir başkasından yani.